Selam millet, ben Mustik. Bugün kod videosu değil, daha çok A O I J S ile B D F D'nin farkını anlatacağım. Şimdi B D F D'nin kısaca e, kısıtlı imkanları bulunduran bir bot yapma programı olarak düşünelim. E, kısıtlamadan kastım şu, pay to win gibi düşünün. Para verdiğinizde mesela çoğu komutu elde edebilirsiniz. Mesela e, buna ne gösterebilirim? Komut sınırı artacak, variable sınırı artacak. Ondan sonra özel komutlar açılacak ki bunlar mesela e, bir her mesajı tetikleyebilen e, callback olsun, functions olsun vesaire vesaire. Ama A O I J S'te ise e, kısıtlamak yok. Yani kısıtlamak yok. Para vermiyorsunuz, bir şey vermiyorsunuz. Bir N P M paketi olduğu için kolaylıkla indirip hiçbir sınırlama olmadan kullanabiliyorsunuz. Peki e, A O I J S'i nasıl kullanabildi, kullanabileceğinizi söz edersem e, Glitch, Replit olabilir. Bunlar tabii şey e, çevrim içi kod yapma editörleri. Daha sonra onun dışında Visual Studio Code gibi yerlerden, Sublime Text'ten ya da Notepad gibi uygulamalardan bilgisayarınızda ya da V D S'inizde kurabilirsiniz A O I J S'i. Kurulumunu falan anlatmayacağım. Çünkü zaten şurada vardı. Sunucuya girdiğimizde hemen şu o yok, altyapılar değil, yanlış yere girdim. A O I J S kısmına geldiğimizde burada zaten ben anlatıyorum her şeyi. Onun dışında e, A O I J S'ten neler yapabileceğinize gelebilirsek müzik botu yapabilirsiniz, invite yani davet botu yapabilirsiniz, level botu yapabilirsiniz, guard botu yapabilirsiniz. Ondan sonra birçok bot yapabilirsiniz piyasadaki. E, mesela en basitinden R N C botun, Memsiat'ın aynısını yapabilirsiniz. Dashboard konusunda emin değilim. Dashboard hiç kullanmadım. Ee, daha doğrusu dashboard kullanmıştım. Bir ara A O I J S'in dashboard şeyi vardı. Desteği vardı. Bu da e, bir e, site açıyordu size özel olarak. Ve o sitede e, ister komut ekleyebiliyorsunuz, komut silebiliyorsunuz, komut düzenleyebiliyorsunuz. Şu anda ne durumda bir fikrim yok. Araştırmak gerekiyor onu. Başka bahsedebileceğim ne var? E, A O I J S'te bir sınır yok. A O I J S'in nasıl bir şey düşüne, nasıl bir şey olarak düşünebilirsek Discord J S'in kolaylaştırılmış versiyonu olarak düşünebiliriz. Buna gerek komutların kullanımı olsun, gerek e, main dosyanın kullanımı olsun apayrı farklı. Discord J S biraz daha uzun, main biraz daha uzun komut taslağı gerekirse A O I J S'te öyle bir kısıtlama yani e, taslağa gerek yok. Hemen kısa bir komut yapabiliyorsunuz ve bunu da kullanabiliyorsunuz ki komutlar zaten en basitinden şöyle oluyor. En basitinden derken tabi açılırsa e, <laughs> Uzun bir komut geldi. Ee, şöyle bir kısa komuta gelelim. Mesela gördüğünüz gibi slash yardım bile bu kadar basit aslında. O kadar şey değil. Aynı şekilde e, B D F D'den de bahsetmek gerekirse e, aynı şekilde sadece A O I J S ile B, ya aslında B D F D ile A O I J S aynı fakat bazı komutlar için kullanımları farklı ve birisi telefon e, programı iken diğeri hem telefonda kullanabilirsiniz hem de bilgisayarda kullanabilirsiniz. Daha kapsamlı bir şey yani. E, zorluğuna gelirsek B D F D kolay. Aynı şekilde A O I J S de kolay. E, yani mesela bot yapma hevesiniz var diyelim. Ya da bir bot geliştirmek istiyorsunuz. A O I J S kullanabilirsiniz ama B D F D'yi önermiyorum. Çünkü B D F D'de şöyle bir şey var. Video izlemeniz gerekiyor. Bu videolarda bir video yüz kırk dakikalık bir süre veriyor. Ama A O I J S'te mesela benim botum, şu anki botum glitch'e açık ve uptime'a bağlı A O I J S. Bu A O I J S nasıl anlarım diyorsunuz. Ben buna mesela, e, package versiyon attığımda bu bana N P M paketinin sürümünü gösterecek. Yani A O I J S'in sürümünü gösterecek. Ee, onun dışında ne söyleyebilirim? Başka bir şey söyleyemem herhalde. Ve farkları zaten fazla bir şey yok. Söylediğim gibi kısıtlama ve kapsamla alakalı bir şey. Tabi bana soracak olursanız bot yapma hevesiniz varsa kullanın derim A O I J S ama B D F D o kadar fazla önermiyorum. Pay to win ve, e, yani video izlemeniz gerekiyor sürekli. Bu çok sıkıntılı bir şey. Onun dışında şey var bir de ara ara, e, şeyleri çöküyor bunların. Sunucuları çöküyor ve bot kapalı kalıyor istem, istemsiz şekilde. Her neyse, e, arasındaki farklar bu kadardı benim bildiğim. Onun dışında sunucu ile ilgili bir şey diyeceğim. E, artık kodlar biraz daha yavaş gelecek sunucu alakalı. Bunun sebebi de önerilerin yirmi beş pardon yirmi tik olması sanırım. Bakayım. E, aynen yirmi tik aldığınızda öneriler, e, kod gelecek. Ve daha çok kanalda, e, öğretici videolar paylaşacak ama B D F'de biraz daha düşük şey yapmayı planlıyorum. Çünkü zaten A O I J S gösterildiğinde B D F D'ye çevirmek kolay oluyor. Her neyse, e, izlediğiniz için teşekkürler. E, aşağıdaki linkten sunucuya katılabilirsiniz. Onun dışında, e, herhangi bir kod desteğinde olsun destek kanallarına yazabilirsiniz. İsterseniz kod alabilirsiniz. Gelişmiş kod şartsız bir şekilde bu arada abone ya da davet sistemi de gerekmiyor. Ve son olarak yakında bir nitro çekilişi olacak. Bir davete sadece. Oylama sonucu böyle oldu zaten. Bir davete bir nitro çekilişi olacak. Ve, e, katılmayı unutmayın. Yani yakında bu kanala duyuru atılır. Her neyse, hoşça kalın millet. İyi günler dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.